Tahlilleri işaretledim Jale. Bu sefer yaptıracaksın değil mi?
Kesinlikle yaptıracak. Yani istemese de ben kolundan tutup zorla getireceğim. Siz merak etmeyin.
Getireceksin de işe yarayacak mı bakalım.
Jale'cim ne konuştuk biz seninle? Yarayacak yaramayacak yani bunlar değil. Biz önümüze bakacağız değil mi?
Demet Hanım, o kadar uzun zamandır dil döküyorum ki Jale'ye.
Doğrudur. İnanırım doktor bey, inanırım.
Ben şimdi geliyorum.
Hı hı.
Demet,
Hı.
sana bir şey soracağım.
Jale'cim hiç boşuna kendini yorma. Erol Bey ne diyorsa onu yapacağız. İlaçsa ilaç, kemoterapi ise kemoterapi.
Sonra tedavi işe yararsa gideceksin değil mi?
Ne sonra ya?
Affetmeyeceksin sen beni hiç.
Jale'cim yok öyle bir şey. Hem şu an en önemli olan şey sensin. Tamam mı? Bırak onları, boş ver.
Ne yapıyorsun Demet?
Bitenleri askıladım. Onları asıyorum.
Ben sana teşekkür ederim.
Ne için?
Ben ikna edemedim onu.
Ha, tedavi için.
Gizli gizli bir sürü randevu aldım. Hepsini ekti. Evine kadar doktor götürdüm. En iyi doktorları. Yüzüne bile bakmadı. Sana büyük teşekkür borçluyum.
Jale benim en yakın arkadaşım. Yani tabii ki onun için ne gerekiyorsa yaparım.
Her şeye rağmen mi? Jale bana anlattı. Benim her şeyden haberim var.
Biliyorum.
Gelsene oturalım şöyle biraz. Ne karar verdin Demet? Ne yapacaksın? Bir karar vermen lazım.
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Bilmiyorum. Yani her gün, her dakika düşünüyorum ama ben işin içinden çıkamıyorum. Bilmiyorum.
Yani Cihan'a değil belki ama ya Zeynep'e söylemek zorundasın.
Ne söyleyeyim? Nasıl söyleyeyim? Kolay mı Melda Hanım? Yani hiç kolay değil. Hiç kolay değil bu.
Biliyorum, biliyorum çok zor ama bak sana bir şey söyleyeceğim. Zeynep kendi başına öğrenirse çok daha kötü olacak.
Yok, öyle bir şey olmayacak.
Ah!
Merhaba, selam.
Tülin'cim, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk hayatım.
Ee, Demetciğim sen çık istersen.
Nasılsın Demet?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Aa, otur otur. Ayakta kaldım. Otur. Ne haber?
Sizi sormalı, nasıl gidiyor çalışmalar?
Çok güzel. Var mı bana haberleri?
<laughs> Olmaz mı? Efendim?
Rahatsız etmedim değil mi?
Aa yok, ee, ben de Melda'lara gelmiştim.
Her şey yolunda mı?
Aa tabii tabii yolunda, her şey yolunda.
E madem öyle, yarın akşam işin yoksa seni çok hoş bir yere yemeğe götürmek istiyorum.
Aa <laughs> çok isterdim ama yarın benim için hiç uygun değil.
Beni başından mı savuyorsun yani?
Aa, yok hayır, ee, Cihan'la bir planımız var da.
Peki olur. O zaman başka bir akşam gideriz.
Tabii, tabii sevinirim. Görüşmek üzere.
Demet.
Efendim?
Telefon var.
Ha, sağ ol. Efendim?
Demet merhaba. Cihan ben.
Evet.
Ee, seninle konuşabilir miyim? Yani müsaitsen tabii.
Aa, değilim. Yani çok işim var şu an.
Çok vaktini almayacağım. Sadece beş dakika.
Buraya mı geldin?
Evet. Aşağıdayım. Beş dakika lütfen.
Tamam, geliyorum.
Aa, kusura bakma seni de buraya kadar getirdim.
Y- Yalnız on dakikam var benim.
Ee, başka bir yerde konuşabilir miyiz? Hani
Burada söyle ne söyleyeceksen.
çok vaktini almayacağım. Gerçekten.
Aa, ben şey... Zeynep'in senin kızın olduğunu öğrenince... Hmm, şaşırdım biraz aslında.
Öyle mi?
Yani geldiğinde söylemiş olsaydın
Ne değişecekti?
hiçbir şey. Biz...
Cihan, bana bir şey mi söylemek istiyorsun?
Evet. Aa, ben Zeynep'le babası hakkında konuştum biraz. Ben Tayfun'la sizi bilmiyordum.
Bunlar geçmişte kaldı.
Tabii. Biz koptuk. Siz de sonra herhalde Tayfun'la ikiniz, değil mi?
Evet, öyle oldu. Hı hı. Ee, benim kalkmam lazım.
Lütfen. Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.